Foliküler lenfoma oldukça yavaş seyirli bir lenfoma türü olduğu için düşük tümör yüküne sahip hastalar tedavi verilmeden watch and wait dediğimiz, bekle gör dediğimiz stratejiyle sadece izlem yoluna gidilebilir. Peki hangi hastalarda tedavi başlanmalıdır? Eğer lenf bezi büyüklükleri 7 santimetreyi geçmişse ya da tümör yükünün fazla olduğunu gösterecek 3 santimden daha büyük lenf nodları 3 bölgeden daha fazla bölgeye yayılmışsa, dalak çok büyümüşse, kemik iliği tutulumuna bağlı hemoglobin değeri çok düşmüş yani belirgin kansızlık gelişmişse, yine kemik iliği tutulumuna bağlı trombosit dediğimiz pıhtılaşma hücreleri 100 binin altına indiyse, B semptomları denilen ateş, gece terlemesi, kilo kaybı ortaya çıkmışsa, sık enfeksiyonlar oluşmuşsa ve batın dediğimiz karın bölgesinde ve akciğer yaprakları içerisinde hastalığa bağlı sıvı gelişmişse bu hastalarda tümör yükünün fazla olduğu düşünülerek tedaviye vakit geçirilmeden başlanmalıdır.